Kasemize bir tatlı kaşığı instant maya, bir tatlı kaşığı şeker, bir su bardağı ılık suyu ilave edelim. Bir yumurta akı, yarım çay bardağı zeytinyağı, sıvı yağ da kullanabiliriz. Yarım çay bardağı ılık süt ilave edelim. Tekrar karıştıralım. Kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edelim. Bir çay kaşığı tuz ilave edelim. Hamurumuzu yapma aşamasına geçelim. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Hamurumuzu yarım saat uyumaya alalım. Ispanaklarımızı güzelce ayıklayıp yıkadıktan sonra bir adet kuru soğan pide şeklinde doğrayalım. üç dört kaşık zeytinyağı, bir yemek kaşığı tereyağını tavaya alalım. Yağımızın erimesini sağlayalım. Yağ köpüklendikten sonra soğanlarımızı ilave edelim. Pembeleşen soğanlarımıza ıspanaklarımızı ilave edelim. Ve baharatlarımızı ilave edelim. Tuz, karabiber, kırmızı toz biber. İstediğimiz baharatları kullanabiliriz. Ispanaklarımızı iki üç dakika kavurduktan sonra ocaktan alalım. Hamurumuzu tezgaha alalım. dört eşit parçaya bölelim ve beze haline aldıralım. Bu şekilde açalım. Pidemizi tepsiye alalım.
Bu şekilde açtığımız pidelerimizi rulet yardımıyla böyle dilimleyelim. Bu şekilde yapalım ve şöyle çevirelim. Bu şekilde tepsimize alalım. Bir tatlı kaşığı süt ve bir adet yumurtayı güzelce karıştıralım. yüz seksen dereceli fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Pidelerimizin içine hazırladığımız ıspanaklardan dolduralım. Bu şekilde bir adet yumurtayı pidemize bırakalım. Tekrar beş dakika fırına alalım. Bugün sizlerle nefis bir pide tarifi paylaştım. Başka tariflerle görüşmek üzere, hoşça kalın.